Ne oldu sarı kızım? Ne oldu sana? Ne oldu? Kim var orada kızım? Gel. Yürü. Gel sarı kızım. Gel Rintintin. Gel. Gel. Ne oldu? Kim var orada kızım? He? Kim var orada Rintintin? Gel. Pis, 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 pis. Nerede kedi, nerede kızım? Gel. Gel. Mahallenin fedaisi. Benim sarı kız. Gel. Gel. Gelsene kız. Bak ben gidiyorum. Gel kızım gel. Evi de nasıl yapmışlar lan? Vallahi var ya, dikmişler evi ha. İkiz daire. Aha burada bir kotik. Ha burada da bir tane kotik. Heh. Yavru kedi. Yürü kız. Aha Çakır orada. Lay lay lay. Hala sıcak ya. Vallahi. Çok sıcak. Aha. Limonlar çıkmış. Limon ağacı. Bu zeytin.
Günay abim ne haber? Nasılsın? Selamünaleyküm. İyi akşamlar, iyi akşamlar Günay abi. Bak narları görüyor musun Günay abi? Bak. Narlar. Üf ya. Daha dur Günay abi, neler var neler. Bak zeytin ağaçları. Bak. Greyfurt ya da portakal olabilir ama bu bence greyfurt'a benziyor. Şu mandalina. Böyle. Zeytinleri görüyorsun değil mi Günay abi? Bak. Vallahi Günay abi işte öyle ama kışın bura çok kötü. Bu saatte bakkala falan gidemiyorsun. İyi akşamlar abicim. Bu saatte bakkala falan gidemiyorsun. Aha elektrik lambaları yandı.
Ömer?
İyi akşamlar.
Ne yapacaksın, onları atacaksın mı Ömer?
Ahmet abiye götürüyorum.
Tamam.
Lazımsa size de.
Hayır hayır hayır.
Vallahi bak size de
Var var, benim var. Yok, atıyorsan alacaktım ama atmıyorsan.
evde çok var. Getireyim yarın istiyorsanız.
Ha, acelesi yok ama olursa olur.
Tamam, yarın getiririm.
Tamam.
Tamam. Hadi iyi akşamlar Ayşe yenge.
2-3 tane olsa yeter.
Nasıl?
2-3 tane böyle olsa yeter.
Ya 10 taneye yakın var Ayşe yenge, getiririm canım, sorun değil yani.
Tamam.
Tamam, hadi iyi akşamlar. Bakkala gidiyorum, bir şey istiyorsunuz mu?
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Vallahi Günay abi. Bak aha. Bak zeytinleri görüyorsun değil mi? Bak iri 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 iri. Aynen öyle işte Günay abi. Geçen sene kışın beni köpek ısıracaktı burada. Tam bak şu köşeye dönerken. Bu köşeyi dönerken ha bu köşeyi böyle döndüm. Köpek tam önüme çıktı, ısıracaktı. Elimde değnek vardı, sopa. Bak. Nar. Ha böyle sakin işte. Adam şu evi 22 trilyona yapıp satıyormuş. İkiz daireyi. 22 milyon. Aha projesi böyle. Hayatta vermem.
Bu ne lan? Onun ağzında ne var? Kedinin ağzında poşet. Vallahi. Bulut. Oğlum. Bulut'um. Bulut. Oğlum. Bulut. Oğlum. Gel seni seveyim gel. Gel. Gel seni seveyim gel. Gel seni seveyim dedikçe köpek geliyor böyle sevilmeye. Tamam. Sonra seveceğim seni. Bakkala gidiyorum. Seveceğim seni oğlum ben. Aleykümselam, aleykümselam oğuzum. Vallahi aha zeytin ağaçları. Çıkıyor yavaş yavaş zeytinler. Şurada bir iki hafta sonra toplarlar. Efendim?
Annem ben gece pazarını gezeyim, dönüşte beraber gelelim.
İyi tamam hadi.
Ha, çoktan da
Bizim ev geride kaldı Güney abi. Bir kilometre geride kaldı. Vallahi iyidir Oğuz'um ben. Sen nasılsın? Buralar böyle. İzmir, Seferihisar, Doğan Bey. Ya. Bizim ev geride kaldı Güney abi. Pazar 3 sokak 4 sokak daha arkada. Elektrikli araba. Hiç sevmem. Şu. Aynur yenge. Şişe getirdim. Ahmet dayı söylemişti. Tamam. Evet.
İşte. Gardiyan dayı kolay gelsin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Cümlemizden.
Sıvar mısın?
Yok.
Ya sıvarım dedin ya.
Yok canım, ben anlamam.
Sıvacaksan işi vereyim.
Yok Refik Baba.
Kolay iş ya. Buradan çıkacaksın. İskeleye bineceksin. Böyle sallanacaksın. Bak böyle sallanacaksın.
Yok Refik Baba. Aman dikkat et kendine. Hadi görüşürüz. Aa uzak uzak. Az kaldı ama. Bir dakika filan ya var ya yok yani. Her şey güzel. Yavaş yavaş yapraklar dökülüyor. Narlar çıkıyor. Çıkmış daha doğrusu. Komşuların narları. Aleykümselam Leyloş. Hoş geldin. Şu karşısı ana yolun diğer tarafı deniz kısmı gece pazarı. Zeytin ağacı. Abi herkeste zeytin ağacı var ya. Herkeste. Abao. Ezan okunuyor galiba. Saat kaç? Ezan okunuyor. Akşam ezanı. Burada su saatleri, elektrik sayaçları dışarıda. Öyle. Aziz Allah. Bu da ayva ağacı yanlış hatırlamıyorsam. Ayvalar böyle olmuş. Vallahi Güney abi. Sen beğenebilirsin ama ben sevmiyorum burayı Güney abi ya. Kafama göre insan yok burada. Alışmışım ben.
Ha, karşısı şurada yazı var ya. Ekrana bakayım. Bak. Şu yazı var ya. Doğan Bey diye yazıyor. Orası gece pazarı. Vallahi Güney abi ben sevmiyorum ya. Niye biliyor musun? Kafa dengi arkadaş yok. Tek başımayım burada. Sıkılıyorum. Aha bakkala geldik. Kışın sadece burası açık. Bir de az ileride A101 var. Onun 200-300 metre ilerisinde de BİM var. Ne güzel değil mi? Ay dede. İşte böyle. Şöyle birazcık daha gideyim. Şurayı göstereyim size. Azıcık daha gideyim. Görüyorsunuz değil mi? Birazcık netleşti sanırım ama Doğan Bey gece pazarı diyor. İnsanlar İzmit Pişmaniyesi sağ tarafta. Öyle. Şurada hemen İstanbul'a giderken şurada kırmızı motor var ya, elektrikli. Oradan otobüse biniyorum. Kamil Koç'un. Buradan binmeye kalksam 1300 lira. Garajlardan binmeye kalksam Nilüfer olsun, Kale Turizm olsun, Kale Seyahat olsun, Kale Turizm olsun. Tekirdağ'a ait bir firma Kale. 700 lira, 750 lira. 150 lira da buradan garajlara veriyorum. 850 liraya buradan gidiyorum garajlara. İstanbul'a kadar 850 lira. Diğer türlü 1300 lira. Kamil Koç buradan gittiği zaman. Ha zaten A101'i amblemini orada görmüşsünüzdür belki. Onun daha ilerisi BİM. Ha burası petrolün orası. Şurada Shell benzin istasyonu var. Onun hemen yanında Şok var.
Çok para tabii Günay abi. Çok para. 1300 liraya buradan İstanbul'a gidiyorum. Buradan bindiğim zaman biraz önce gösterdim ya. Şu duraktan bindiğim zaman 1300 TL. Ama İzmir garajlardan binsem 700 TL, 750 TL otobüs İstanbul. 150 TL'de Ürkmez'den otogara araba. 20 lirada İETT, yani İETT derken buranın ESHOT'u otobüsü. Belediyeye ait otobüs ESHOT. 870 liraya falan 900 TL'ye gidiyorum. 450 TL yakında yolda yemek yiyorum işte. 300 TL, 350 TL. Gerçi yemek yemesem de oluyor ya. Böyle karnım çok acık olduğu zaman mola verdiğinde bir tost yiyorum. Ya da en çok ben sigara çay içiyorum. Bursa'ya kadar ama hiçbir şey yemiyorum bazen Günay abi. Bursa'ya geldikten sonra Burlataş otogarına geldikten sonra Anatolium'un oraya, zannetme Ömer Bursa'yı bilmiyor diye ha. Anatolium'un oraya geldikten sonra ha 15-20 dakika duruyor ya otobüs orada. Hemen içeriye gidiyorum. Sıcak sıcak. Fırından çıkmış simit. Ya da ne bileyim. Oradan bir iki bir şeyler alıyorum. Bir çay alıyorum. Ya Günay abi otogarda var ya bir çay ne kadar biliyor musun? Pardon. Çayı da söyleyeceğim. Önce Nescafe'yi söyleyeyim. Geldiğimde bir bardak Nescafe adam bana 120 lira para çekti karton bardağını. Oha dedim. Geçen ay işte İstanbul'a giderken mataram vardı benim. Termos. 6-7 saat sıcak tutuyor. Ona yaptım da onunla götürdüm vallahi. Bundan sonra onunla götürürüm. Burası da bizim Denizköy Market. Kırıkkale'ye gitmişsin. İyi. Vallahi Günay abi. Ne diyeyim ya. Aa bak. Tekneyi görüyorsunuz değil mi? Çamur abinin teknesi. Şöyle göstereceğim bir saniye. Şu arka kamerayı birazcık sileyim de. Heh, bak.
Çamur abinin teknesi. Şu da ATV motoru. Bu ATV motoru sıfırı ne kadar bilmiyorum. Belki 200-300 bin lira vardır. Onun evi. Çamur abinin evi. Aha bu Atatürk Türk bayrağı olan yer. Şuraya bir 5 dakika oturayım da bir cigara içeyim. Ya. Ay ay. Burası yaz kış açık bu market. Benim için daha iyi. Spor oluyor. Vallahi ne diyeyim Güney abi ya. Burası işte 55 yaş ve 70-80 yaş üzeri bir yer. Emekli sayfiye yeri burası. Şurayı zaten biliyorsunuzdur belki. Mavi bir tane tabela var. İzmir Polis Moral Eğitim Merkezi Müdürlüğü. Ne yapayım? Tamam Güney abi, afiyet bal şeker olsun. Ben de yayını kapatacağım 1-2 dakika içinde. Afiyet bal şeker olsun. Allah razı olsun. Ben de seni seviyorum Güney abim benim. Başımın üstünde yerim var Güney abi. Ben burada olmasam bile komşuda anahtar var. Gelirsin tatilini yaparsın abi. Her şey var. Dolap var. Çamaşır makinesi var. Bulaşık makinesi var. Televizyon var. Aygaz tüp var. Kettle var. Rica ederim Güney abi, ne demek ya? Klima alacağım alacağım diyorum. Alamıyorum bir türlü Güney abi. Neden? Çünkü çok pahalı ya. Sordum, iki tane klimaya benden 95 bin TL para istediler ya. Bir yukarıki odaya bir de salona 95 bin lira para istediler. Amin amin cümlemizden Güney abi. Ula bu nasıl bir araba lan? Konuşamadım bile. Xenon farlarını da takmış.
Ay çok güzel ya. Ağaç gerçi şey yapıyor ama engelliyor bir parça ama. Vallahi Güney abi kış geliyor işte ya. Bakalım Güney abi, kışa burada kalmayı düşünmüyorum. Her an her şey olabilir. İzmir'den İstanbul'u abi burası da güzel yer ama burada Güney abi yaşamak istiyorsan çok para lazım. Ayda 50 bin lira elinde para olması lazım ki yaşayabilesin. Ha bir de araban olacak. Ya da ne bileyim biraz önce gösterdim ya ATV öyle motorun olacak. Ne diyeyim? Neyse. Amin amin. Ya arkadaşlar 10 kişi yayında var. Bir iki kişi yazmış. Yazanlardan, gelenlerden Allah razı olsun. Çatıda duranlar bir inin de bir Allah'ın selamını verin ya. Bir selamun aleyküm der insan ya. Aa, Ahmet dayı.
Merhabalar.
Merhaba Ahmet dayı, ne haber, nasılsın?
Evet, şimdi yaklaşıyordu.
Tamam. Aynur yenge kapıyı açtım ben Ahmet dayı boş şişe. Saatler olsun, tıraş olmuşsun. Tamam gel hadi. Ve aleyküm selam Mehmet Cebeci kardeşim. Hoş geldin, sefalar getirdin. Vallahi Oğuz'um be, nasıl olsun be. Aynı, aynı hamam aynı tas bildiğin gibi. Yuvarlanıp gidiyorum işte. Sıkıcan iyidir ya. Sıkıcan kolay kolay çıkmıyor. Şöyle. Boş kasaları görmeyin de.
Ömer Bey.
Arabayı bırakmam lazım, şeyi aradım. Ali abimi aradım.
Tamam tamam. Hakan sen geleceksin mi?
Gelirim.
Tamam. Ha benim burada iki tane arkadaşım var. Abi, biri bu arabayı kullanan GTA'da çalışıyor.
Şimdi ben de dükkana bakacağım arkadaşlar. Ha, benim arkadaşın dükkanı. Sevdiğim bir tane kardeşim var. Onun dükkanına bakacağım. Neyse arkadaşlar. Bir iki dakika sigaram içene kadar.
Ben geçiyorum hemen.
Tamam anne.
Ne yapıyor?
Arif uyuyor.
Önümüzdeki hafta sonu dedi.
Yok. Ben Bedrettin abi aradım. Bizim havlucu var ya.
He.
Bu ay son diyordu bana. Anne, havlu fiyatlarını gerçi biliyorum ama lacivert.
Bakarız. Bakarım.
Tommy bir sor bakayım. Tommy varsa ayırsın bana. Yarın gelir alırım.
Son güzel.
Ha ha.
Ne?
Lacivert olabilir, gri olabilir anne. Versace olmasın da. Aleykümselam Meryem Hanım. Aleykümselam. Anne. Neyse bağırmayayım. Anne. Para var yani, istiyorsan para vereyim. İstiyorsan para vereyim, para. Tamam.
Nereye gidiyorsun Usta?
Pazara. Gece pazarına.
Hayrola?
Ya bir şey bakacakmış Ahmet Bey ya. Şu projektörleri çakalım. Yansın projektörler. Evet. Projektörleri çaktık. Yukarının lambası yanıyor. Neyse arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Ne var?